Bir Müslümanın karısı veya kızı sokağa çıkarken cilalanır, boyalanır, vücudunu çıplak bir vaziyette açığa çıkaran bir kıyafetle kalçasını, göğsünü, kollarını, bacaklarını şehveti ve dikkati çekecek vaziyette, cilalı ve boyalı bir vaziyette evinden sokağa çıkarsa, sokakta, çarşıda, caddede, parkta, panayırda, mağazada, etrafta dolaştığı müddetçe bu manzarayla, bu şekilde kaç tane erkeğin şehvetini, dikkatini, zina arzusunu, iştahını üzerine çekmişse o kadar insanla zina etmiş olarak mahşere gelecek Resulullah. Kapanacaksın. Çekicilik var. İlahi kanun koymuş bunu. Senin benim eserim değil ki bu. Senin ümmeti Muhammed'i yakmaya ne hakkın var? Açıktan elektrik kablosu gidiyor mu? Her bir elektrik kablosunun üzerine yalıtkan, elektriği geçirmeyen bir gömlek giydirilmiş. Müslümanların kız ve kadınları da yabancı erkekleri çarpmamak için, çekmemek için tıpkı bakır telin üzerine kablo geçirildiği gibi tepeden tırnağa Müslümanın hanımı kapanacak, ümmeti Muhammed'in gençlerini umumhaneye sürüklemeyecek. Vebali çok korkunç, günahı çok korkunç. Ve böyle bir hanıma, böyle bir kadına efendisi, helalı, kocası sahip olacak. Sahip olacak, hakim olacak. İslam hukuku bütün bu münasebetleri ayrı ayrı tanzim etmiştir. Resulü Zişanımız buyuruyor ki, erkekler kadınlara hakim olacak. Kadınlar erkeklerine itaatkar olacak. Olmazsa ne olur? Resulü Zişanımız buyurmuşlar, hangi bir kadın sokağa çıkmak için kocasından izin almazsa, kocasından, efendisinden izin almadan sokağa çıkmışsa, sokakta kaldığı müddetçe evine dönünceye kadar Arş-ı Rahman'ın bütün melekleri vallahi o kadına lanet etmeye devam ederler. Lanet etmeye devam ederler. Sınır koymuştur. Kocasına itaat edecek, kocası da ona hakim ve sahip olacak. Oyuncak mı zannediyorsunuz toplumu siz? Şu sokakların hali nedir kardeşlerim? Müslümanların kadın ve kızlarını durmadan sokağa çeken haydutlar.
Müslümanların kadınlarını ve kızlarını cinsi serbestlik edası altında sokaklara, plajlara, caddelere, çarşılara, parklara, eğlence yerlerine çeken Avrupalı haydutlar! Neye hizmet ediyorlar? Hangi kanuna hizmet ediyorlar? Allah'ın koyduğu kanuna tersine direniyorlar. İlahi kanunlarla tersine, zıttına durmadan direniyorlar. Neyi hallediyorsunuz? Kadınlarla erkeklerin arasında nikah münasebeti olmasın. Her isteyen erkek istediği kadını çeksin, zina etsin diye bu gayretiniz niçin? Niçin böyle gayret ediyorsunuz? Ve sonunda 16 yaşındaki bir lisede okuyan kız talebe sınıfın ortasında, maarifin, milli eğitimin okulunun ortasında, okul müdürünün göz önünde 16 yaşındaki bir kız talebe bir veled-i zinayı ortada doğuruyor da kimsenin yüzü kızarmıyor. Bu ne rezalettir bu? Serbestlik bunun için mi istiyorsunuz? Nesil ne olacak öyleyse? Bu çocuğun babası kim? Bu yavrunun günahı ne? Utanmaz herifler, ahlaksız herifler durmadan Müslümanların kadın ve kızlarını sokaklara, onun bunun iştahına, onun bunun şehvet panayırına çekmeye gayret ediyorlar.